Merhaba arkadaşlar. Bugün gökkuşağı yapmanın üç kolay yöntemini göstereceğim. iki tane gökkuşağı yapma yöntemi var size. Arkadaşlar birinci, ilk önce hatta bir, iki, üç, dört, hatta beş yöntemi var. Birinci, şunu şöyle yapıyoruz. Şu ayağımızı, topumuzu topun başına koyuyoruz. Sonra ayak içiyle şöyle yapıyoruz. Pozisyon böyle. Bu ikinci. Sonra böyle topu kaldırıyoruz. Şöyle. Ayak içiyle topu kaldırıyoruz. Sonra kaldırdığımızda ayağımızı bırakıp topumuzla topu kaldırıyoruz. Bakın. Plastik top olmayabilir çünkü benim topum biraz farklı. Bu kuzenimin topu. Bu da ikinci yöntem. Bu biraz kolay. Bak arkadaşlar, topu böyle yapıyoruz. Bu top plastik kayıyor. Topu böyle yapıyoruz. Sonra tekrar burayı şöyle kaldırıyoruz. Şöyle kaldırıyoruz. Sonra şuradan böyle vuruyoruz. Bakın. Arkadaşlar bu top plastik. Bu yüzden böyle olmuyor. Ne olur dalga geçmeyin. Ben evde kendi topumla göstereceğim size.